Sağlıklıydı yani, böyle doğal peynirler, sütler yiyorlarmış. Bir rahatsızlığı yoktu şükür, tansiyon, kalp, şekeri yok.
1894 doğumlu nine koronavirüsü yendi. Kahramanmaraş'ta yaşayan 400 torun sahibi Eşe Gebelek yüksek ateş şikayetiyle hastaneye başvurdu. Gebelek'e koronavirüs teşhisi kondu. 125 yaşındaki kadın tedavi altına alındı. 40 günlük mücadelenin ardındansa sağlığına kavuştu.
Hemşireler iyi ilgilendiler, iyi baktılar.
13 tane çocuğu var şu anda annemin. 83 tane torunu var. Torunların çocuklarını da sayacak olursak 400 tane falan çıkar yani. 400 tane falan olur.
Eşi 50 yıl önce vefat eden ve en küçük çocuğunun yanında yaşamını sürdüren Eşe nine bir ay sonra 126 yaşına girecek.